Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Toplandık biz agalarla, atacağız fireyi tam şu anda burada. Çendir zıplar taşağında. <laughs> Ne bileyim. Ha, izleme oradan yavşak falan da orada bekle. Bu olmuyor ya.
Yavşak dedi la bana.
Bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel.
Sensin la yavşak, amına kodumun yavşağı seni. Kimmiş lan yavşak he?
Kontağı kapat.
Kim yavşak kim?
İnin arabadan in. İnin arabadan in, arabadan in.
Nerede o?
Bak bak. Orospu çocuğu üç kere atmış aynı şeyi amına koyayım. Alo. Alo.
Efendim?
Abi bak aynı şeyi üç dört kere attın sarı sayfalara, harbi sikeceğim bak he. Bildirimden durulmuyor.
Dostum, ben farklı ilan atıyorum farkındaysan. Araçların farklı ilanları.
Yok, yok abi hepsi aynı bu arada. Hepsi Mustang.
Bakar mısın? Evet, hepsi Mustang olabilir ama modelleri farklı farkındaysan.
Ya abi o zaman sikmeyeyim.
Bana bak, biraz daha böyle konuşmaya devam edersen senin o ağzını sikerim oraya gelirsen gerizekalı.
Tamam hadi kapat amına koydum, hadi kapat. Eee.
Tezkere kaç?
Eee.
Otistik misin kral?
Eee.
Kaç kamun kaldı kaç?
Ya memurum Allah belanı.
Ne yaptın?
Me normal geçiyordum birden aldılar beni amına koyayım.
Tamam o zaman sorun yok.
Sıçacağım çarklarına ya. Kelepçeyle çözmüyorlar, sinir oldum.
Kelepçeyi mi çözmüyorlar?
Ya kelepçem var baksana arkaya.
Gel götüreyim seni çözdürek bari.
Ya yürürdüm.
İyi yürüyeceksin kanki.
İçeri girmeseydin ya. Kızmasınlar şimdi. Ne haber kanka?
Sen niye buraya geldin?
<laughs> Kanka beni buraya şey yaptılar.
Yine mi gönderdiler?
Direkt getirdiler. <laughs> Evet. Bilmiyorum işte. Oysa olarak ışınladı.
Ce- ceza ver. Kanka bak rolün ortasında bir O C çıkma, desteğe çıkacağım ya. Tamam.
Ay pardon pardon yanlış yazdım.
Kanka ben ben oraya gidemiyorum işte. Gidince direkt beni buraya ışınlıyor amına koyayım.
Ee, ben verdim kanka, sen de vermek zorundasın ya rolist olarak, haberin olsun da. Gel gel.
Ya iyi git.
Lan gel oğlum buraya, gel gel gel.
Ya,
Gel buraya gel. Buraya gel buraya bak. Oo.
Yanlış izni verdim, git. Git hayır.
Gel gel buraya gel oğlum gel. Gel gel sikmeyeceğim korkma. Ufak sakso sadece.
Hayır Ya.
Ne bak.
Bak.
Onu, onu yapamazsın ama kanka rolls olarak.
Ya git.
Bak sistemsel olarak yapsan da onu rolls olarak yapamazsın, tamam mı? Hadi bak D S'ye çıkarım.
Ya. Niye?
Ne bileyim kanka, nasıl gideceğim ki oraya? Seninle gel beraber gidelim.
Beni kaçırma ya. Of.
Reis bu arada senin İstanbul yaş kaçtı?
on sekiz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Memur var mı burada?
Ona ne olmuş ya?
Memur lazımmış ya.
Memur
Neden?
Kaldı orada bak amına kodumun çocuğu. Bak tipe bak, amına kodumun çocuğu kaldı orada.
Kapattın lan kapıyı.
Efendim?
Sen mi kapattın kapıyı?
Abi ben daha yeni uyandım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ne kapatmasın?
Ha, bu kapıyı kim kapattı? Michael, kim kapattı?
Şimdi...
Bu çocuğu kaçtı. Onu yakalarsam anasını sikeceğim, beklesin.
Tipini tarif et.
Ya hatırlamıyorum ama görsem tanırım.
Ya oğlum bu, kapıyı.
Oğlum bu adam arabayı çalıştırıyor amına.
E bu kapatmış moruk. Sıkmayın, sıkmayın, sıkmayın.
Sıkma abi, niye sıkıyorsun amına koyayım?
Aha. Oğlum ne yaptın lan? Adamı
Sıkma amına kodumun çocuğu. Sıkma sıkma amına kodumun oğlu, sıkma.
Sıkma.
Sıkmasana amına kodumun oğlu. La sıkma amına kodumun oğlu seni. Amına kodum madara ettim la. Memurum sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Bağlı.
Sal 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 sikerim harbi sikerim.
Buyur. Oğlum ne yapıyorsun birader?
Yok yok.
Kafasına sıkacağım ver.
Zekalı yok.
Ya.
Oğlum attım attım.
Yalancı orospu.
Ne oluyor kanka?
Sıksana şuna sık. Sık şuna.
Kim bu?
Oğlum o silah sikerim ha! Çekme silah ananı sikerim, çekme o silahı.
Boran gel Boran.
Çekeceğim mi lan bir daha silah? <laughs> Amına kodum.